Yüzdük yüzdük artık kuyruğuna geldik. Son demlerimizi yaşıyoruz.
Üniversite adayları için kritik günler çünkü yükseköğretim kurumları sınavına on gün kaldı. yirmi altı yirmi yedi Haziran tarihlerinde yapılacak sınav için adaylara uzmanlardan tavsiyeler geldi. Adayların gerekirse son ana kadar çalışması, eksik konular üzerinde durması önem arz ediyor.
Önceden şöyle bir anlayış vardı. Son bir hafta ders çalışılmamalı, biraz daha zinde olmak için, zihni zinde tutmak için daha rahat aktiviteler yapılmalı deniliyordu. Fakat bunun bilimsel olarak yanlış olduğu ortaya çıktı. Son ana kadar da, son saate kadar da ders çalışabilir öğrenciler bu konuda. Bunun da bir iki net fazla artış gösterdiğini gördük sınavlarda. Bu yüzden son zamanları çok iyi bir şekilde ve verimli bir şekilde değerlendirmek gerekiyor.
Rehber öğretmen Duygu İlaslan adayların kaygıya düşmeden son iki haftayı iyi değerlendirmelerini önerdi.
Son bir hafta kala arkadaş ortamları vesaire bunun gibi durumlarla akran ilişkilerine dikkat etmeleri gerekiyor. Çok fazla kendilerini yorucu ya da işte zihinlerini meşgul eden durumlarla ilgilenmemeleri lazım. Bu yüzden de daha çok rahat edebilecekleri bir durum içerisine girmeleri gerekiyor. Yoksa sınav kaygısı ve stres maalesef ki öğrenciyi bu sınavda en çok etkileyen durumlardan bir tanesi. Akademik olarak ne kadar iyi olursanız olun, sınav durumlarında ve stres durumlarında öğrenci bildiği soruları bile yapamıyor hale gelecek.
Sınavdan bir gün önce beslenme düzenine dikkat edilmeli.
Sınav anında da uyku düzenlerini bir gün öncesinden düzenlemeleri gerekir. Çok yorucu aktiviteler dediğim gibi yapmamaları gerekir. Beslenme alışkanlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor. Normal rutin yaşamlarının dışına çıkmamaları gerekir. Bu yüzden de sınav öncesinde, bir gün öncesinde zihinlerini boşaltabilirler. Beslenme düzenlerini uygun bir şekilde düzenleyebilirler. Sınav sabahı kalktıkları zaman eğer akıllarına çok takılan bir durum varsa ona tekrar bir, bir daha gözden geçirmek için bakabilirler. Bu bir sıkıntı yaratmayacaktır onlarda. Fakat e, çok fazla dediğimiz gibi işte su içme durumlarında vesaire durumlarında, heyecan durumlarını, stres durumlarını azaltabilmek için normal alışkanlıkların ve rutinin dışına çıkmamaları gerekiyor.
İlaslan öğrencilerin hedefe odaklandığı sürece ailelerinin de desteğiyle başarının kaçınılmaz olduğunu söyledi.
Sınav dediğimiz gibi sadece bir akademik bilgi ölçmüyor. Aynı zamanda psikolojilerini de ölçüyor ve verdikleri emek her şeyden daha önemli. Yani sürece odaklandıkları sürece, hedefe odaklandıkları sürece, bu süreçte veliler de onların yanında olduğu sürece, öğretmenleri, arkadaşları çok rahat bir şekilde atlatabileceklerini düşünüyorum. Bu sene pandemi nedeniyle biliyorsunuz zor zamanlar geçirdik.
İlaslan öğrencilerin sınavda hangi konudan başlamaları konusunda da alışkanlıklarını devam ettirmelerini tavsiye etti.
Bir yıl boyunca ne yaptılarsa bu öğrenciler, deneme tarzlarını nasıl çözdülerse sınav anında da aynı şekilde devam etmeleri gerekir. Yoksa sınav anında taktik değiştirdikleri zaman başarısız sonuçlar elde edebiliyoruz burada.
Yani hiçbir şekilde taktiğinizi değiştirmeyin. Sınav anında da bir sene boyunca yaptığınız denemeleri nasıl yapıyorsanız testlerinizi aynı şekilde çözmeye devam etmeleri gerekiyor.